bizimkiler salak. E İpek yani sen de mi bunlara uyuyorsun? Senin de mi aklın yok? Ne işin var senin başkasının evinde? Bak şimdi polis gelse 18 yaşının altındaki küçük kızı alıkoyuyorsunuz dese yandık. Hafislerde çürürüz biliyor musunuz? Allah korusun yani. Babanızın yüreğine iner. Bana bak. Abuk subuk bir şeyler yapmadınız değil mi? Anne saçmalama ya. Ne abuk subuk şeyi? Hayret bir şey ya. Ha iyi o zaman. Ama gidecek evine İpek. Daha fazla kızın başımızı belaya sokma. Ama anne bak. Aması maması yok. Aa, bu kadar bu kadar misafirlik yeter canım. Babası İpek'i dövüyor anne. Hem de çok dövüyor. Ha. Bak bu fena işte tabii. Bak mesela ben bunları bu kadar büyüttüm. Daha bir tane fiski vurmuşluğum yoktur. Hiç ama. Hatta ama kulak bükmüşlüğüm vardır yeri geldiğinde falan ama öyle sille tokat dayak falan asla yani maazallah. Ama yok İpek gidecek çocuklar. Gidecek. İpekçim toparla, Gerekirse babanla bize konuşuruz tamam? Daha sonra konuşacaksın. İşim bitmedi ha? Hanımefendi iyi günler. İyi günler. Ben İpek Goy'un babasıyım. Ha, e, merhaba. Ay Kusura bakmayın. E, yani benim yeni haberim oldu. Ve çocuklar kendi aralarında bir delilik yapmışlar. Burada mı çağırabilir misiniz? Ee, İpek! Kızım babam geldi. Hadi hazırlan. İpek gidecek misin gerçekten? Gideceğim. Gideceğim yani. Yok ya, olmaz böyle. Nereye gidiyorsun? Gidemezsin. Latife teyze Abdüşko. Yani sizin de başınızı yakmayın. İpek tokat falan attığınızı söyledi. Şimdi bunlar daha çocuk. Bakın çocuklara olmaz bu. Hele bir genç kıza falan. Yani çocuk bunlar daha. Hanımefendi. Ben size karışıyor muyum nasıl çocuk yetiştiriyorsunuz diye? Bakın böyle alkollü alkollü hiç olmaz. Çocuklarla alkollü alkollü hiç konuşulmaz. Sana ne kardeşim? Konuşurum konuşmam. Dallalı Allah, yeşilay mısın sen? Bakın siz benim ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Anlayabiliyor musunuz? Biz anne baba olarak örnek oluyoruz diyorum. Çocuklara karşı zorbalıkla hiçbir şekilde davranılmaz. Olmaz. Hanımefendi bak uzatma. Şikayetçi de olmuyorum. Uzatma bana. Neredesin lan sen? Bak, bir dakika bir dakika sen bir dur bakalım beyefendi. Sen benim ne dediğimi anlamadın herhalde. Sen ne yapıyorsun böyle saçma sapan hareketler hala ne yapıyorsun sen? Sen bir git ayıl gel önce ondan sonra veririm ben sana bu kızı ancak o zaman veririm. Ana bak ayağını denk al. Reşit olmayan kızı alı koyuyorsun. Yaptığın sapına kadar suçtur suç. Ah suçsa suçlan. Hadi önce gidersin hadi. Ulan seni var ya. ya. Anne. Anne. Ee, bak daha başımı bırdır. Anne ulan. sen de kapıyı. Korkma kızım, ben burada olduğum sürece senin karnına dokunamaz o. Lan yıkarım bu evi, bak yıkarım. Lan. Dokunacağım. Ali, hadi çabuk, çabuk polisi ara, hemen gelsin, çabuk. Polis. Aram. adam var ya. Ben de sizi ötürmezsem ha. Ha ötürmesini bilirim ben size. Bekleyin siz bekleyin.